Elazığ, Diyarbakır ve Malatya'nın sınırının kesiştiği noktadaki baraj gölü manzarası drone görüntülendi.
Fırat Nehri üzerinde kurulu Karakaya Baraj Gölü'nün Elazığ, Diyarbakır ve Malatya sınırlarının kesiştiği noktadaki uzantısı drone görüntülendi. Atatürk Barajı'ndan sonra Türkiye'nin ikinci büyük barajı olan Karakaya Barajı'nın yapımıyla oluşan gölün Elazığ'ın Sivrice ilçesine bağlı Dikmen Köyü mevkisindeki manzarası görenlerin ilgisini çekiyor. Hazar, Maden ve Ulubaba Dağları arasında yer alan bölge, meşe, menengiç, alıç, sumak gibi doğal yetişen ağaçlar ve bitki örtüsüyle fotoğraf tutkunlarına güzel manzaralar sunuyor.
Farklı bir noktadan manzarayı seyrediyoruz. İşte burası Diyarbakır, Elazığ, Malatya'nın birleştiği nokta. Harika bir görselliğe sahip.
Manzaranın izlendiği Dikmen Köyü'nün muhtarı Erdal Alataş, Hazar Dağı'nın güney eteklerinde bin üç yüz elli beş rakımda yer aldığını ve son dönemde ilgi görmeye başladığını ifade etti.
Burası Brezilya, Arjantin, Paraguay'da bulunan Parana Nehri'ne benzediği için yeğenim sosyal medyadan paylaştıktan sonra buraya gelenler olmaya başladı. Yani gelip piknik yapıyorlar. Yemeklerini yiyorlar, çayını içiyorlar, balık yiyorlar, geziyorlar, gidiyorlar.
Köy sakinleri de vatandaşların kullanabileceği alanların oluşturulmasıyla bölgeyi görmeye daha çok kişinin geleceğini söyledi.
Yerimiz çok güzel. Yani ya bir şey, deniz kenarına bir şey yapsa da yani ya daha çok gelen giden olur. Bir yer yapılsa yani bizim mühitimiz çok güzeldir.
Güzel doğası var, yemyeşil, Karadeniz'i andırıyor. Yani güzel, e, yöremiz güzeldir, köyümüz güzel. Gelip görmelerini isteriz.